Evet, biz sizinle en son roman konusunu işlemiştik demiştik. Birazdan P D F'ye yansıtacağım gençler. Ee, romanı en baştan e, tekrardan böyle genel bir şekilde alıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ekranımı yansıtacağım size. Şöyle bir iki dakikaya gelir ekranım size. bir iki saniye içerisinde gelecektir. Bir saniye. Gelecektir ekranım birazdan size. Ee, ekranımın gelmiş olması gerekiyor. Ekranım geldi mi gençler? Betül, ekranım geldi mi?
Geldi hocam.
Tamamdır. Ne işlemiştik? Şimdi gençler biz edebi türleri işliyorduk. İşlediğimiz edebi türler neydi? Şiir, hikaye ve romandı. Ve biz bu edebi türleri çeşitli dönemlerde işliyorduk. Hangi dönemlerde işliyorduk? Ee, bireyin iç dünyasını esas alan eserlerde, toplumcu gerçekçi eserlerde, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserlerde ve modernist eserlerde. Geçen dönem e, bu başlıkların hikaye ve şiirini işlemiştik. İkinci dönemde romandaydık gençler. E, romanda yanlış hatırlamıyorsam tatile girmeden önce e, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman bitmişti. Modernist romanda kalmıştık. Modernist romanın konu anlatımını ben video şeklinde yapmıştım. Tekrardan bir hatırlatma olsun bizim için. Şimdi bireyin iç dünyasına esas alan roman dediğimiz zaman hangi kişiler bizim için önemliydi? Sizden kavram haritası oluşturmanızı istemiştim. Neden? Çünkü e, şu şekilde sorular sorabiliyorlar. E, atıyorum diyecek ki soruda aşağıdaki sanatçılardan hangisi diğerlerinden farklı bir anlayışla eser kaleme almıştır gibi sorular karşınıza çıkabilir. E, dört tanesini bireyin iç dünyasına esas alan sanatçı verir. Bir tanesini toplumcu gerçekçi sanatçı verebilir. O yüzden sizin kavram haritası yapıp hangi sanatçının hangi toplulukta yer aldığını bilmeniz gerekiyor. Bireyin iç dünyasına esas alan sanatçılar dediğimiz zaman Peyami Safa'yı, Tarık Buğra'yı, Sait Faik Abasıyanık'ı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı, Şinasi Hisar'ı unutmamamız gerekiyordu. Ayrıca e, bizim köylerimizde her köyün sonunda roman özetleri verilmişti. T Y T, A Y T'de gençler roman özeti çıkıyor, bilginiz olsun. O yüzden mutlaka roman özetlerini de bilin. Özellikle belli başlı önemli olanlarınkini. Peki toplumcu gerçekçi ikinci işlediğimiz topluluğumuz toplumcu gerçekçi sanatçılarımızdı. Toplumcu gerçekçi sanatçılar dediğimiz zaman kimi bilmemiz gerekiyor?
Toplumcu gerçekçi sanatçı dediğimiz zaman kimi bilmemiz gerekiyor? Sabahattin Ali, Orhan Kemal, Kemal Tahir, Sadri Ertem, Necati Cumalı, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz gibi önemli isimleri bilmemiz gerekiyor gençler. Unutmayalım. Ee, peki üçüncü başlık olan Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren romandayız. Peki şimdi e, size şu tarz sorular sorabilir adam. Biz bu dönemlerin genel özelliklerini e, ilk işlediğimiz türde, hikayede genel anlamda vermişti. Romanda ve şiirde vermemişti. Ancak başlıktan bakarak zaten içerik hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Peki Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren romanın genel özellikleri nelerdi? Daha çok Kurtuluş Savaşı'na denk gelen yılları anlatıyordu. Sade, anlaşılır, net bir dil kullanılıyordu. Amaç neydi? Yazılan eserlerle halkı bilgilendirmek ve yönlendirmek de özellikle Kurtuluş Savaşı sürecinde. Peki bir kavram haritası oluşturduysanız kenara yazın. E, toplu Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılarımız kimler gençler? Önce böyle size başlık başlık vereyim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu, Reşat Nuri Güntekin'i, Halide Edip Adıvar'ı, Refik Halit Karay'ı, Memduh Şevket Esendal'ı, Mithat Cemal Kuntay, Aka Gündüz bizim özellikle bilmemiz gereken önemli isimler. E, ve gençler mutlaka e, birazdan da bahsedeceğim. Föyün sonunda Milli Edebiyat dönemi roman özetleri de verilmiş. Onlara da bakmanız gerekiyor. Onlar da bizim için önemli olacak. Peki e, ilk isimle başlayalım. Yakup Kar- Kadri Karaosmanoğlu. Yakup Kadri'nin gençler mutlaka eserlerinin e, içeriği özellikle A Y T'de soruluyor. Yabanı, Kiralık Konağı, Sodom ve Gomorra'sı, Hüküm Gecesi, Ankara'sı, Nur Babası, Panoraması mutlaka gençler e, A Y T'de e, birçoğu roman özeti olarak, soru olarak gelmiş. Mutlaka bilmenizi istiyorum. Önemli isimlerimizden biridir Yakup Kadri. Bir de gençler Yakup Kadri'yi çalışırken e, föyünüzde zaten Kiralık Konağı'nın içeriği nedir? Ya da işte Hep O Şarkı adlı eserin içeriği nedir? E, ya da e, Bir Sürgünün Hüküm Gecesi'nin föyünüz böyle birer cümlelikte olsa romanın içeriğini verecek şekilde anlatmış bize. Dikkat edelim mutlaka onlara da. Bir de gençler şunu unutmayalım. Tezli roman düşüncesini edebiyatımıza getiren isim de Yakup Kadri'ydi. Bu da böyle bir dipnot bilgi olsun, unutmayalım. Geldik Reşat Nuri Güntekin'e. Peki Reşat Nuri Güntekin kimdir? Gençler birçok eseri zaten birçok romanı televizyonda uyarlanmıştır. Böyle hemen basit bir şekilde bilebileceğiniz Yaprak Dökümü, Dudaktan Kalbe, işte Çalı Kuşu, bunlar televizyona uyarlanmıştı zaten. Bilindik bazı E, çokça bilinen eserlerindendir e, bunlar. Peki hangi eserleri bilmemiz gerekir gençler? Şöyle yakınlaştırayım. E, Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, e, Acımak, Damga, Yeşil Gece, Gizli El, Kavak Yelleri. Gençler bunları bilelim. E, Reşat Nuri Güntekin'in romanları da bizim için önemli olacak. Gençler arkadaşlarınız e, giremiyormuş sanırım. Ee, özelden mesaj atabilen arkadaşınız varsa atabilir mi? Çünkü şu an dersteyiz. Bir sıkıntı yok bağlantıda. Bir saniye. Bekleteceğim gençler size. Reşat Nuri Güntekin dedik. E, Reşat Nuri Güntekin'in hikayelerini de hatırlatalım gençler. Genellikle Reşat Nuri romanlarıyla e, ön planda olduğu için hikayeleri unutulabiliyor. Roçit Bey, Eski Ahbap, Tanrı Misafiri, bunlar sizin e, modüler setlerinizde, multitestlerinizde soru olarak karşınıza çıkacak gençler, unutmayın. Halide Edip Adıvar'ı, Halide Edip Adıvar için özellikle ne demiştik? E, bu Sultanahmet mitinginde yaptığı konuşmayla çokça e, göze çarpan önemli isimlerden biriydi. Ve Milli Edebiyat döneminin tanınmış ilk kadın romancısı ve hikayecisidir gençler. Unutmayın. Tekrar ediyorum, Halide Edip Adıvar Milli Edebiyat'ın ilk kadın romancısıdır. Unutmayalım. Edebi yönden e, çok iyi değildir. Eserleri genellikle teknik yönden kusurludur. Ancak eserleri bizim için önemli olacak. Romanları da, hikayeleri de, anıları da. E, tekrar ediyorum, özellikle Sultanahmet mitinginde yaptığı konuşma önemli olacak ve Halide Edip Adıvar gençler daha çok eserlerinde kadınları işler. Bunu unutmayın. E, kadın psikolojisi üzerinde durur eserlerinde ve genellikle e, romanlarında idealize ettiği kahramanlar kadınlardır gençler. Bunu unutmayın. Özellikle e, Ziya Gökalp'ten çokça etkilenmiştir e, Halide Edip Adıvar. Unutmayalım bunları. Peki hangi eserleri bizim için önemli olacak gençler? Seviye Talip, Handan, Yeni Turan, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Kalp Ağrısı, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal, Tatarcık. Bakın bunların hepsi e, sizin mutlaka modüler setlerde, multitestlerde karşınıza çıkar. Unutmayın. Anılarından Mor Salkımlı Elvid ve Türk'ün Ateşle İmtihanı. Mesela Halide Edip'in eserleriyle ilgili şu şekilde de sorular sorabiliyorlar. E, Halide Edip'in eserlerinden hangisinin türü farklıdır diyor. E, öğrencinin çok zorlandığı konulardır tür soruları. E, dört tane eserini atıyorum roman verir, bir eserini anı verir ya da hikayesini verir. Türünü bulmanızı ister. Dikkat edin bunlara da gençler. Devam edelim. Refik Halit Karay. Gençler Refik Halit Karay'la ilgili Kirpi Mağulası'nı unutmayalım. Ee, Siyasi mizahi yazılar yazıyor ve Kirpi takma ismini kullanıyor. Bu eserlerini Kirpi'nin Dedikleri adlı yapıtında topluyor. Unutmayalım gençler. Eserleri dediğimiz zaman hangisini bilmemiz gerekiyor? Yezid'in Kızı, Sürgün e, ve özellikle İstanbul'un İç Yüzü adlı romanı bizim için önemli olacak. E, e, mutlaka modüler multitestlerde de karşınıza çıkar e, zaten. Ve Refik Halit'in öykülerini işlerken demiştik ki gurbet hikayeleri ve memleket hikayeleri. Mutlaka bu iki eserde e, çok da çıkabiliyor e, modüler setlerde, multitestlerde. Bilginiz olsun gençler. Peki Memduh Şevket Esendal, Memduh Şevket Esendal'la ilgili neyi bilmem gerekiyor gençler? Özellikle bizim e, Memduh Şevket'le ilgili bir tane önemli eserimiz vardı. Roman içeriğini de bilelim demiştim mutlaka. E, Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey Miras ve özellikle Ayaşlı ve Kiracıları mutlaka karşınıza çıkacaktır testlerde gençler. Unutmayalım. Öykülerini de geçen dönem işlemiştik, hatırlatma olsun. Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, bunlar da mutlaka çıkıyor testlerde gençler. Bilginiz olsun. Bilelim gençler. Mithat Cemal Kuntay dediğimiz zaman Üç İstanbul romanıyla adı özdeşleşmiştir. Üç İstanbul adlı romanında ikinci. Abdülhamit, ikinci. Meşrutiyet ve Mütareke yılları İstanbul'u anlatır gençler. Romanın kahramanı Adnan Bey'dir. Romanın içeriklerini karakterden de yakalayabilirsiniz. Buna dikkat edin gençler. Mithat Cemal Kuntay da bizim için önemli olacak. Zaten bir tanecik romanı var. Üç İstanbul. He. Şiiri işlediğimizde gençler Türk'ün Şehnamesi ve Acem Şahı'na da testlerde karşınıza çıkabilir. Hatırlatma olsun. Benden size tavsiye şöyle yapın. Ee, hikaye böyle biz aynı isimlerde romanı, hikayeyi ve şiiri işledik teker teker. Ancak her işlediğimizde e, sanatçının romanıyla ilgili bilgi verilse bile altında tüm eserleri sıralanmış. O yüzden diğer eserlerinde mutlaka göz gezdirin. E, o açıdan iyi olur. Akagündüz gençler, Akagündüz dediğimiz zaman özellikle e, Dikmen Yıldızı bizim için önemli olacak gençler. Dikmen Yıldızı e, A Y T'de de çıkmıştır. Buna dikkat edin. E, demek değildir ki tekrardan çıkmayacak. Akagündüz dediğimiz zaman Dikmen Yıldızı'yla özdeşleşmiştir ismi. Halide Nusret Zorlu Turna, e, hani bu isimle ilgili böyle çok ayrıntıya girmeyeceğim. Özellikle e, Git Bahar şiiri testlerde karşınıza çok çıkabilir. Bilginiz olsun gençler. Sonrasında Ercüment Ekrem Talu, Şükufe Nihal Başar, Müfide Ferit Tek, e, bu isimlere de mutlaka böyle bir derste ayrıntılı işlemiştik. Şu an çok ayrıntılı işlemeyeceğiz. E, derste altını çizdirdiğim ya da böyle hocanızın önemli gördüğü yerlere bakınmanız yeterli olacak bu isimler için.
Milli Edebiyat dönemi roman özellikleri gençler. Yakup Kadri'nin mutlaka romanlarının özetine bakın. Yaban'ın, Kiralık Konağın, Reşat Nuri'nin Çalı Kuşusu'dur, Halide Edip'in Sinekli Bakkalı'dır, Mithat Cemal Kuntay'ın İki İstanbul'dur. Roman özetlerine mutlaka bakın. Çünkü roman özetleri e, A Y T'de mutlaka her sene soru getiriyor. Dikkat edin gençler. E, sizin konu testlerinizi çözmüş olmanız gerekiyordu. Çünkü biz müfredatı bitireli çok oluyor. E, sizlerden ricam T, A Y T edebiyat kitabı alan arkadaşım varsa edebiyat çözmeye şimdiden başlasın. E, daha sağlıklı olur. E, sorusu olan arkadaşım kalsın gençler. Diğer arkadaşlarım